Araba otomatik mi ki acaba? Arkadaşlar hoş geldiniz. Oy, RX-7'ye bak. Lan! Lan! Ya bunu hiç sevmiyorum işte. Dur bakayım mı görüntü nasıl olmuş. Hoş geldiniz Berat. Tır direksiyonu var demiş Berat. Gülüyor. Sana ne? Sana ne Berat? Arabanın göstergesi... Dur bakalım bir. Nasıl görüntü güzel mi Berat? Ulan Twitch'te açacağım lan yayını. Ben niye burada açtım? Twitch'te açacaktım. Tır direksiyonuyla makas atmak zor oluyor. Çok büyük. <laughs> Hondacıya bak. Oy!
Selektör. Efendim Metin. Arkadaşlar yazışmalar biraz geç geliyor olabilir bana. Haberiniz olsun. Oğlum beni serverdan mı attılar lan? Efendim. Çok iyi sürüyorsun demiş. Teşekkür ederim. Ama resetledim bir saniye. Önümdeki arabaya bak, Supra. Önümde Supra var. Efendim Metin söyle. Oy en sevdiğim araba RX-7. Oy S2000. Abi Deniz der misin diyor. Deniz hoş geldin. Abi var ya kafanı azıcık çevir. Süremedim yine. Hoş buldum demiş. Süremiyorum ya şu an. Çünkü kamerayı bir türlü yamuk şey yapamadım, ayarlayamadım. Kardeşim, oğlum lan chat'e bakacağım diye gene kaza yaptım. Kardeşim abonelikten çıkmış. Abone oldum diyor. Teşekkür ederim. Vallahi 100.000 olacağım ya. 100.000'e çok az kaldı. Çıkmayın abonelikten. Oy Supra'ya bak. Hadi yavrum.
İnşallah olurum. 1000 kişi kaldı. Evet var. 11 yaşında. 290, 300. 300'de gidiyorum şu anda. 305. Ayağımı gazdan çektim. 300. 300'e düştüm. Çocuğum iyi. Brawl Stars oynuyor. Videolarda görmedin mi Berat hiç? Sayfamda videolarda var. Abi bu direksiyon... Vallahi çok fark ediyor lan direksiyonla oynamak. Eyvallah. Eyvallah aslan. Önümde bir Mazda, bir Ferrari var. Arkamdan Supra geliyor. Berat gelsene bir. Hangisi?
Ne?
Ferrari mi Mazda mı? Hangisi güzel sence?
Bastı.
<laughs> Adam arkadan.
İşte o meşhur köprüye geldik. Adı Berat. Berotto diyoruz biz ona. Patladık. Patladık ama güzel gittik. Aleykümselam, selam söylerim. Bu server'ı seviyorum ya. Bu arada sabah oldu. Yani oyunda sabah oluyor. Nasıl gidiyor lan Skyline? Abi direksiyon çok büyük ya. Öbür direksiyonu mu taksam ki? Abi ben de direksiyon seti istiyorum ama izin vermiyor diyor. Kim vermiyor izin? Kim vermiyor? Dur bakayım şunun tın ayarları var mı? Oo. Abi drift atar mısın demiş. Valla bu drift arabası değil ya. Drift haritasına girmem lazım. Bu arabayla drift atamayız. Lamborghini var altımızda. Bak Lamborghini göstereyim sana. Sizin yazılarınız bana geç geliyor ama.
BMW var tabii ki de. Ama kapatacağım ya. Twitch'ten yayın açacağım. Twitch'ten hiç yayın açmadım. Deneyeceğim bir. Dönmüyor lan. Patladık. Ben bunu bir kapatayım da arkadaşlar. Ben Twitch'ten bir yayın açayım.